Sen onlarla oyna, benim işim var.
Gel buraya, kaçma. Kaçma.
Bak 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 bak.
Gel buraya. Gel buraya.
E Monçuk, tuzağımıza düştün Monçuk. Monçuk sen saf mısın ya? Sen saf mısın oğlum? Ben sadece Monçuk'u öldürüp bakacağım. Korkmayın, o kaleyi de geri alacağım bu arada. Hayret, gelmiyorlar. Oo! Aa iyi oldu, bunu da görmemişim. Doğru düzgün bir sağıma soluma bakmıyorum çünkü. Böyle Aa hocam. Vallahi uğraşamam, kusura bakma, baydım ben. Hayır, bir şey de düşürmüyorlar. Düşürseler neyse. Ha ha ha. Kupa bile aldım lan, olayı kes. S, S, S. Hadi lan yanarak öl köpek.
Aa, başka bir minik zombi.
Öldür.
O da öldü.
Ulan her şey gürültü yapıyor. Aa tuvalete gireceğim, kaka yapacağım.
O ne?
Kaka mı?
Aa mermi buldum.
Ya yeter, tut biraz, sonra yaparsın tuvaletini.
Ay sese bak Kua, duyuyor musun? Oturmadan mı? Heh.
Ayakta kaka ya.
İnsanların kakaya saygısı kalmamış.
Ay dur kapatayım, kokmasın. Sırada çay kant.
Kime göndermek istiyorsun?
Siri canımsın.
Kişiler listende canımsını görmüyorum. Kime göndermek istiyorsun?
Tigrit'ten Hurunak.
Kişiler listende gripten Burunak'ı görmüyorum. Kime göndermek istiyorsun?
Kardeşim Taslur.
Tamam, yapmıyorum.
Yapmıyor musun? Aa kardeşim Taslur deyince bir şey diyeceğim. Bu Siri neden böyle ya? Bunu ben uzak bir yere şey yapayım.
Ne var lan? Ha?
<laughs>
Kız kız. Abi bak, artistlik yapıyor oradan, görüyor musun? Aa!
Kardeşim gürültü yapıyordu.
Şey oldu.
Gürültü yapanları sevmeyiz biz.
Bir şey diyeceğim, sesi full açıkta oynuyorsunuz değil mi atmosfere girmek
Aha.
Tabii ki, tabii ki, tabii
adına? Her
Hatta biraz daha açayım.
ki.
şey %100 mü yani?
Her şey full artı full. Evet.
Siz bile kulağıma kulağıma bağırıyorsunuz şu anda. Tamam.
Tamam.
Tamam. Biz biraz daha sessiz olalım o zaman.
Tamam. Ben az önce bağırdığım için özür dilerim o zaman.
It's okay. Burada.
Abi seni headshotçısın diye aldık ha.
Abi FPS'i düzelttim galiba.
Hı.
Ne bozuldu?
Rahattayız şu an. Tamam. Ya kasıyordu, ortaya düşürdüm.
Şşş, dur dur sus. Ses ses sus.
Bu neymiş?
Ses var.
Oh shit.
Bak.
O ne?
Ben kötü bir şey yaptım galiba.
Abi böcek ya. Oo, böcek geliyor.
Abi özür dilerim.
Ya bana geliyor ama.
Özür dilerim. Vallahi ne diye merak etmiştim.
Ama bana geliyor o böceklerin hepsi. Ama bana geliyor.
Allah. Ama yine de hu. Tulak şey yapalım mı? Arkada açlığa da geçelim mi kardeşim? İster misin? Ha? İster misin? Çalıların oraya da geçelim mi? Devam. İyi gidiyoruz. İyi. Ananı avradını. Lan. İyi gitmiyoruz.